Durma. Git evladım. Açıktır yolun. Cenge sıvansın o bükülmez kolun. Silahını al, ön safa geçmiş bulun. Uğrun açık olsun, uğurlar ola. Bir tehlike karşısında milletçe, önce vatan. İşimizi bırakarak bir yana, bir koşu geliriz köyden kente. Kara gözlü kızları yurdumun, dağları, taşları, denizleri, sen ey kara kaşlı, kara gözlü, yüreğinde vatan sevgisinin rüzgarları esen yiğit, mert, cengaver Efe.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara.
Benim güzel ülkeme göz diken düşmanlar.
İşgal etti toprağımı.
Baştan başa.
Bir bir.
Çamurlu çizmeleriyle ezerek tarihimi.
Katlettiler hunharca.
Halkımı bir bir.
Gökyüzünde kara kara bulutlar.
Nereden geldiniz başımıza?
Bizler konuk severiz ama
Düşmanları sevmeyiz.
Çare.
Umut.
Halk.
Vatan.
Özgürlük.
Neredesin Mustafa Kemal?
İhtiyaçtadır vatan.
Ey kara zindanlar içindeki toprağım!
Ey esaretten kıvranan kara yazgılı halkım!
Kim kurtaracak seni?
Söyle!
Mustafa Kemal!
Geliyor Mustafa Kemal!
Bakın Samsun'dan geliyor.
Dalgaları yararak geliyor.
Işıklar saçarak geliyor.
Ben Mustafa Kemal!
Halkım bana atam diyor.
Benim damarlarımda da halkım gibi
asil Türk kanı akıyor.
Başlamıştı artık Kurtuluş Savaşı.
Amasya, Sivas, Erzurum, Ankara.
Dolaştı atam Anlattı.
Güvendi ona Türk halkı.
Yılmadan, korkmadan efelendi.
Hey! Hey!
Düşman hain.
Düşman kalleş.
Düşman güçlü.
Ama korkak.
Ordular,
İlk hedefimiz Akdeniz.
İleri! Tek yürekli Türk halkı.
Tek bilek.
El ele.
Omuz omuza.
Yürek yüreğe.
Yürüdü düşman üstüne.
Dayanmalı.
Dikilmeli düşman karşısında.
İnançla.
Güvenle.
Dayandık Maraş'ta, Antep'te.
Savaştık Sakarya'da.
Dumlupınar'da.
İnönü'de. Ne kanlar döküldü bu topraklar için.
Ne yetimler ne öksüzler kaldı.
Olsun.
Vatan temiz.
Vatan gün gibi parlak.
Vatan rahattı.
Umudumuzun adı Mustafa Kemal.
Kurtuluşumuzun adı Mustafa Kemal.
Geleceğimizin adı Mustafa Kemal.
Vatanımızın adı Türkiye.
En büyük eserimiz Cumhuriyet.
Dünümüz sen.
Bugünümüz sen.
Yarınımız sen.
Söyle atam.
Ne beklersin bizlerden?
Gençler, vatan size emanet.
Ben size taarruzu değil,
ölmeyi emrediyorum.
Ah benim kınalı kuzum. Benim ay ışığı gibi parlayan evladım. O gün gelip bana, ana, Sıtkı Hoca bize yangın etrafını sardı, yanıyoruz. Tek çaremiz silah sarılmaktır. Herkes silahlarını temizlesin. Silah olmayan da baltasını. Baltası olmayan eli sağlam bir odunu kapsın. Saldıracağız. Önce o içimizdeki ekmek bilmeyen hainleri. Sonra da, sonra da yurdumuzu işgal eden düşmanları temizleyeceğiz dedi. Ana vatan beni bekler. Ben gidiyorum dediğinde alnından öpüp seninle nasıl gurur duyduysam şimdi de gurur duyuyorum seninle. Ah, ne güzel yakışmış yavrumun yüzüne şehitlik. Ama yemin olsun ki ne seni benden ayıran Rabbime ne de seni savaşa çağıran Gazi Mustafa Kemal Paşa'mıza gücenirim ben. Hem benim bir evladım daha var. Gerekirse onu da vatan uğruna gönderirim savaşa. Oğlum, ben seni toprağa verdim. Vatanıma can olasın. Şu, şu ay yıldızlı bayrağın kırmızısına, vatanımın dermanına kanım kan olduysa hakkım da sana helal olsun oğlum. Ah, oğlum. Şimdi kalksan, zeybek oynasan karşıma yine eski günlerdeki gibi.
Desen anne bak nasıl oynuyorum. Beni izle. Ne güzel oldum be. Efe!
Benim Cumhuriyet Bayramlarım
Küllerinden doğan efsane kuş vurgusudur.
Benim Cumhuriyet Bayramlarım bayrağımın özgürce dalgalanma sözüdür.
Benim Cumhuriyet Bayramlarım
topraktan vatana geçişin haklı gururudur.
Benim Cumhuriyet Bayramlarım
birlikte başarmanın yanık türküsüdür.
Benim Cumhuriyet Bayramlarım
geleceğe şahlanan gençliğimin onurudur.
Benim Cumhuriyet Bayramlarım
ulusumun özgüven tazeleme günüdür.
Benim Cumhuriyet Bayramlarım
başımızın açık alında dimdik duruşudur.
Benim Cumhuriyet Bayramlarım
Yiğit Türk ulusunun ibret dolu öyküsüdür.
Bizim Cumhuriyet Bayramımız Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya
ve şehidimizin dökülen kanının
Her zerresine duyduğum minnet duygusudur.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Tiyatro topluluğuna gösterileri için teşekkür ederiz. Öyle bir meşale yaktın ki bize ulu önderim, senin evladın olan izinden dönmez. Güneşin nuru söner de senin yaktığın ışık sönmez. Yaşamak için ölmek davasıdır hürriyet. Yüz binlerce şehidin adıdır Cumhuriyet.
Akın akın Mustafa Kemal yağıyordu Anadolu'ya. İlim yağıyordu, fen yağıyordu. Nasırlaşmış eller kalem tutuyordu artık. Medeniyete koşuyordu çıplak ayaklar. Hürriyete koşuyordu. Ve akın akın Mustafa Kemal yağıyordu Anadolu'ya. Doğudan Akdeniz'e, Karadeniz'den Ege'ye. Coşuyordu Anadolu'm Dadaş'tan Efe'ye. Simgedir yirmi dokuz Ekim geçmişten geleceğe. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyettir. yirmi dokuz Ekim özgürlüktür. yirmi dokuz Ekim hürriyet, yirmi dokuz Ekim medeniyettir. yirmi dokuz Ekim'de biz Mustafa Kemal'le birlikteyiz.
Türkiye Cumhuriyeti bundan yüz yıl önce büyük zorluklarla kuruldu. Türk bayrağını göklerde dalgalandırmaya gençler adına söz veriyoruz. Cumhuriyetimizin değerini bildiğimiz, sahip çıktığımız yarınlara. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırladığımız programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür eder, hepinize sevgi ve saygılar sunarız. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.